Bekle.
Fotoğraf çekimi
Fotoğraf çekimi bitti. Alalım alalım. Yok olmaz.
Bir
Efendim. Tamam. Yok tamam. Bu, bu kadar abi. Ara, altta şey var, tripod var. Nasıl kalıyor?
Bir fotoğraf
Dur, fotoğraf çok çok pardon.
Ya Deniz abi.
Evet, buradayız, buradayız. Tam karşıyız efendim. Tam karşıyız. Son buradayız, son buradayız. En baştayız. Hemen ortadayız. Teşekkür ederiz.
Getir abi.
Şimdi röportajı başlayacağız.
Bir son bir fotoğraf.
Nerede lan?
Hemen buradayız lütfen.
Buyursunlar şöyle iki güzel kadının arasında.
Şimdi bir story alıyoruz.
Umut şöyle ortadan sorun da kameraya baksın.
Koy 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 koy. Tam ortalayın mı?
Bir dakika çekin.
Metin'i indirelim mi bir mahsuru yoksa?
Hiç kimsenin ayak yoksa istiyorsan indir.
Ver baba peki.
Leave the talking to you.
Ver ayağı alayım ben. Adem indirdik.
Adem indirdim.
Ortadan ayırmadım ama.
Allah razı olsun.
Tabii.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Telefon elin geliyor Cenker abi. Gel bir.
Geri alalım.
Bir geri gel.
Elinizi falan çekin abi. Çıkın abi. Evet, öncelikle hayırlı olsun diyelim. Neler söylemek istersiniz Türk Dedektif?
Kameraları
Sizden öğrenmek isteriz.
Efendim?
Sizden bir öğrenelim, duygularınızı alalım.
Hangi duygularımı?
Diziyle ilgili.
Çok zevkli, çok şahane bir işti. Çok severek çalıştığımız bir işti. Ve birlikte e, gerçekten güzel bir iş çıktığını düşünüyoruz. İnşallah seyirci de bizimle aynı fikirdedir. Aynı fikirde olur.
Yasemin Hanım'a soralım. Neler söylemek istersiniz?
Ya proje yani açıkçası e, hayal etmeye bile cesaret edemediğim tarzı bir projeydi açıkçası benim için. Hani İstanbul'da bu kapsamda bir proje çekmek, e, böyle bir karakter oynamak ve Haluk Bey'le ekran paylaşmak benim hayallerimden bir tanesiydi. Çok sevdiğim bir insan, çok <laughs> çok yetenekli. E, ve yani o yüzden çok heyecanlıyız. E, seyirciyle buluşması için de çok heyecanlıyım. İnşallah beğenirsiniz. Biz çekerken çok eğlendik.
Sahneler nasıl geçti diyelim, çok aksiyonlu sahneler vardı, zorlandığınız oldu mu?
Biraz bahsedebiliriz.
Zorlanmadık.
Recep Bey şuradan sorsun.
Zevkle çektik. Zorlanmadık.
Çok zevkliydi. Yani kaç kaç ayda çektik? Altı ayda.
Altı ayda çektik.
Altı ayda sekiz bölüm çektik. Ee, İstanbul'da çekimler.
İstanbul'da gerçekleşti sanırım.
Aynen. Farklı farklı lokasyonlarda, farklı dokularda İstanbul'u olabildiğince otantik haliyle göstermeye gayret gösterdik. Yönetmenimiz de burada. Yönetmenlerimiz, değerli yönetmenlerimizden bir tanesi. Öyle yani inşallah.
Hemen size sorsak peki filmle alakalı neler söylemek istersiniz? Çok büyük bir oyuncu beraber.
Evet, ekibimiz e, komple muhteşemdi. E, uluslararası bir ekipti. E, global bir iş aslında. O yüzden e, Türkiye'de görmeye alışkın olduğumuz işlere göre daha farklı bir soluk bekliyor. E, bakalım, umarım seyirci de keyifle izleyecek.
Farklı bir soluk bekliyorlar da biraz açma şansınız var mı acaba?
E, dediğim gibi uluslararası bir ekip olduğu için e, dizimizin yaratıcısı Ben Schiffer mesela e, Skins dizisiyle tanıyor olabilirsiniz. E, onun yazarlığında. E, aynı şekilde yapım şirketleri de aslında e, Miramax Ay Yapım'la birlikte e, ve Paramount olduğu için e, birazcık daha e, farklı bir e, bakış var Türkiye'ye. E, o anlamda da daha taze, e, farklı bir soluk olacağını düşünüyorum.
Evrensel bir
Evet.
Evet.
E, gitgide de gelişiyoruz, büyüyoruz. E, dünya pazarında artık bizim de ciddi, yani hatırı sayılır bir yerimiz, yerimiz olmaya başladı. İşte oyuncularımız Haluk Bey gibi artık ödüllendik. E, işte Merve Hanım aldı en son. Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz? E, Türk sineması, Türk yapımları, dünyada belirli
E biz eskiden Brezilya dizileri seyrederdik. Şimdi Brezilyalılar Türk dizileri seyrediyor. Yani bu televizyon sektörü adına bir başarıdır tabii ki. Ee, ama diğer işlerde bizim e, Türkiye'de e, tek eksiğimiz zaman ve para bence. Çünkü Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, İsveç'te hangi kamerayı kullanıyorlarsa biz de onu kullanıyoruz. Aynı. Yani teknik açıdan hiçbir sorun yok. Yetenek açısından da bence hiçbir sorun yok. Bizim çok iyi yönetmenlerimiz, çok iyi oyuncularımız var. Dolayısıyla biraz daha zaman, biraz daha para olsa çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Siz sık sık yurt dışına çıkıyorsunuz Haluk Bey. E, yapacağınız projelerle alakalı, Türk yapımlarıyla alakalı nasıl e,
Evet.
tepkiler alıyorsunuz.
tepkiler alıyorsunuz? Görüşler alıyorsunuz?
Almıyorum herhangi bir şey.
Öyle mi? Yapımlarla alakalı.
Yok.
Peki projenin dili İngilizce. Türk izleyicide nasıl karşılık bulacak?
Altyazı okuyacaklar.
Dublajlı versiyonu da var bu arada.
Yasemin Hanım, siz daha önce Haluk Bey ile beraber oynayabildiniz mi?
Ay, ay olmasın. Dublajlı versiyon olmasın.
Daha önce bir projeniz yoktu diye.
Okuma yazma.
Yok, ilk defa ilk defa.
İlk kez birlikte çalıştık.
Nasıl bir duygu Haluk Bey gibi usta bir isimle aynı proje?
Estağfurullah, bana sorun. Yasemin'le oynamak muhteşem bir şahane.
Yo, estağfurullah efendim. Yasemin Hanım'a soralım biz yine de.
Yani yüzünden belli olu- oluyordur ne kadar mutlu olduğum. Zaten çok insan olarak çok sevdiğim insan ve e, gerek insanlığı olsun, oyunculuk disiplini olsun e, çok yanında olmaktan ve işini yaparken gözlemlemekten e, çok zevk aldığım ve çok saygılı bir isim.
Bir mukabele.
O yüzden keyifli.
Bir mukabele.
Geçen hafta neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Evet.
İyi ki de sizden bir şey rica edelim.
Ee, yani bu kadar ünlü ve bu kadar değerli oyuncuların yanında ve yönetmenimizin yanında benim bir şey söylemem gerçekten çok zor ama çok özel bir proje, çok özgün bir proje. Ee, bu projeye ev sahipliği yapıyor olduğumuz için ben çok mutluyum T V Plus ailesi olarak. Ee, biz zaten Haziran ayında belki hatırlarsınız bir araya gelmiştik ve bir süper içerik platformu olma yolunda ilerlediğimizden bahsetmiştim, planlarımızdan, projelerimizden bahsetmiştim. Onlardan e, bir tanesi çok keyif al, keyifle hayata geçirdiğimiz bir proje. E, biz çok heyecanlıyız ve çok mutluyuz. Bu değerli yapımı dediğim gibi T V Plus çatısı altında izleyicilerimize buluşturuyor olmaktan.
Ne?
Umarım izleyicilerimiz de çok beğenecek.
Rollerden biraz da karakterden bahsedebilir miyiz? Nasıl çekim?
Bahsedemeyiz, oynadık.
Hazırlık.
Siz bahsedeceksiniz.
İzleyecek.
Seyredince siz bahsedeceksiniz ondan inşallah. Biz de sizi
Global bir proje, yani e, İstanbul'un dokusunu falan da aktaracak mı yurt dışındaki ya da basında, afişlerde, şeylerde nasıl hazırlandı bunun için? Bir şey var mı böyle bu yönüyle ön plana çıkacak mı?
İstanbul kendiliğinden hazırdı zaten. Çok bir şey yapmaya gerek yoktu o açıdan.
Yok.
Yani biz herhangi bir e, dokuya aykırı bir set kurulmadı. Hani gerçek yerlerden değil ya.
Aslında şeyi not düşebiliriz belki burada. Ee, İkmen'in karakteri e, çok şahsına münhasır e, ve de aslında sıcak bir adam. E, bizim kültürümüz de çok sıcak bir kültür. O yüzden böyle bir İskandinav polisiyeleri tarzında bir e, soğuk bir polisiye iş bizi beklemiyor.
Evet.
E, İkmen'in karakterinden de ilhamla e, çok daha sıcak e, bir iş izleyeceksiniz.
Yani İstanbul şehriyle, Türkiye ile ilgili böyle izlenimleri olacak izleyicilerin, yurt dışındaki izleyicilerin.
Evet.
Daha çok karakterlerin mesela kültürümüze, e, kültürümüze el üstünde tutulan öğeler içeriyor. Yani aile değerleri, sadakat, aidiyet hisleri e, ile ilgili temalar barındıran bir hikaye. Böyle e, kriminal, karanlık bir dünya, İstanbul'un altını göreceğimiz değil de daha çok e, bu değerler üzerinden bir hikaye sonuç böyle bir şey.
Haluk Bey sizi nasıl projeye ikna ettiler, nasıl inandırdılar? Biraz da bundan bahsetme şansımız olabilir mi?
Aa, ben çok sevdim. Ee, senaryo bana geldiğinde okudum ee, ve çok seve seve e, oynamak istediğimi söyledim ve iyi ki de öyle olmuş. Ee, hatta ben yapamayacaktım. Başka işler vardı, tarihler uymuyordu falan ama sonra bir şekilde uydurduk. Çok isterseniz her şey oluyor.
Kitabın yazar, kitapların yazarı Barbara da çok
Barbara Hanım e, geldi, Barbara Nadel Türkiye'ye geldi, setimizi ziyaret etti. O da şahaneydi. Ben o romanların, evet, e, hatta şey demiş, eğer bunlar bir gün e, çekilirse sizin oynamanızı isterim ben dedi bana Çetin İkmen'in. Ben nereden tanıyorsun demiş, izlemiş İngiltere'de falan izlemiş. Ama ben romanlardan haberim yoktu, bilmiyordum yani, okumamıştım e, Turkish Detective romanlarını.
E, şimdi bu dizi sayesinde öğrenmiş oldum. Çok da iyi oldu.
Haluk Bey, sizin gündeminiz çok yoğun, çok koşturuyorsunuz. Ee, pek fazla vakit bulduğunuzu düşünemiyorum ama e, Türk dizilerini veya Türk oyuncularını takip edebiliyor musunuz? İyi bir bulduğunuz proje veya isim var mı bu anlamda?
Yok.
Yasemin Keyhan'ı çok beğeniyorum.
Ne yapamıyoruz?
Yasemin Keyhan'ına hayranım.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Ee, e, e, Türk dizilerini tabii e, bazen seyrediyorum, e, bazen seyredemiyorum. Yok.
Özellikle sizin için ön plana çıkan bir şey var mı acaba?
Yok.
Oyunculuk anlamında pek. <laughs>
Yok. Yani siz benden isim almaya çalışıyorsunuz biliyorum ama yok bende.
Peki. Evet evet ısrarla.
Bende yok yani. Yok bak.
<laughs>
Çünkü bir isim söylersek öbür isim niye söylemedim diyeceğim.
Evet, ayıp olacak diyorsunuz. Anladım anladım. Teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Efendim siz yani o konuyu soru, soru, sormamız için soruyoruz. Son filminizde de işte Angelina Hanım'la beraber.
E Turkish Detective için buradayız.
Doğru mu?
O zaman
İnşallah ondan sonra konuşuruz.
detayları
Hoşçakalın.
Çok teşekkürler zaman ayırdığınız için, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.